Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere elimden geldiğince Master Yi nasıl oynanır onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Açıkçası Master Yi'nin oynayışıyla ilgili çok detay var ama karakter genel olarak çok basit bir karakter. Yetenekleri vesaire çok stabil. Fakat yine de karakterin belli başlı püf noktaları var ve oyun içerisinde hem orman dönüşünden hem de nerede nasıl davranılması gerektiğinden Master oynarken elimden geldiğince bahsetmeye çalışacağım. Şu şekil rünlerimi görüyorsunuz. Master S11 ile birlikte artık bir düz vuruş şampiyonundan çıktı ve tamamen suikastçiye dönüştü. Şu an Master'a Draktharr, Navori'nin kılıçları ve tahsiller alıp canı düşük rakiplere çok büyük bir hasar bırakıyorsunuz aniden. Ve çok rahat penta vesaire atma durumu devam ediyor. Ama şu an oynayışı tamamen değişti ve bu şekilde S11 Master oynayışından bahsedeceğim. Keskin sağanak alıyorsunuz. Geri kalan rünler zafer ve son darbe. Ben burada küçük rünlere bir tane saldırı hızı tercih ettim. Ormanda bir tık daha kolay dönebilmek için. Ama siz isterseniz burada artı 9 değişken kuvveti de tercih edebilirsiniz. Master oynarken dikkat etmeniz gereken şeyler tamamen kitle kontrolü arkadaşlar. Eğer Master oynarken kitle kontrole yakalanırsanız karakter çok çabuk eriyor. Yani karakter kassa da kasmasa da aşırı zayıf bir karakter. Çünkü yetenek kitinde kendisini koruyabilecek adam akıllı bir yeteneği yok. W'su var ama bir noktaya kadar.
Doğru yönlendir.
Şimdi hepsinden bahsedeceğim. Şöyle bir mavi başlayalım. Şimdi ilk olarak pasifimiz. Her dördüncü normal saldırıda biz iki kere vuruyoruz.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Bu ikinci vuruşumuz bizim düz vuruşumuzun yarısı oluyor. Bu kadar. Bitti. Başka bir özelliği yok. Q yeteneğimiz, hedef alınamaz hale geliyoruz. Ortadan yok oluyoruz.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ve 4 adet saldırı gerçekleştiriyoruz. Eğer 4 farklı rakip varsa her rakibe bir tane vuruyoruz. Eğer tek bir rakip varsa 4 saldırıyı da aynı rakibe vuruyoruz. Bu kadar. Eğer Q attığımız yerdeki rakip öldüyse, ilk Q attığımız rakip öldüyse tekrar o noktadan doğuyoruz. Ama Q attığımız rakip ölmediyse o rakip neredeyse tekrar o noktada doğuyoruz. Yani onun yanına gidiyoruz. Nereye gittiyse biz de oraya gidiyoruz. İlk Q açıyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Sonra W açıyoruz. İlk Q fullüyoruz. Sonra E fullüyoruz. W yeteneğim meditasyon. 4 saniye boyunca gelen hasarın %60'ını azaltıyorum ve can yeniliyorum. Canım ne kadar eksikse o kadar fazla can yeniliyorum. Ve bu 4 saniye sürüyor. Başka bir özelliği yok. Yine aynı şekilde sadece durduğum noktada hasar azaltıyorum ve can yeniliyorum. Q yeteneğinizi rakipleri yeteneklerini veya düz vuruşları dodge'lamak adına bu şekilde kullanabilirsiniz ki bu Master'ın zaten en önemli özelliği.
Master'ı master yapan özelliği Q'su. Açıkçası karakterin Q'dan başka pek bir şey yok zaten. O yüzden oynarken en dikkat etmeniz gereken yeteneği Q yeteneği. W'mu da anlattım. E yeteneğim 5 saniye boyunca benim düz vuruşlarım ekstra gerçek hasar vuruyor.
Zaferi ancak rüyamda
Ekstra gerçek hasar vuruyor. Yani düz vuruşumun yanına bir de gerçek hasar vuruyorum. W'm da şu şekil. Böyle yaparak belli bir miktar can yeniliyorum ve gelen hasarı azaltıyorum. Master oynarken dikkat etmeniz gereken şeylerin en önemlisi de W kullanmasını bilmek.
Kolla kendini.
Eğer siz doğru bir zamanda W kullanabilirseniz hasarı azaltmanın yanı sıra can yeniler, bir de üstüne vakit kazanırsınız ki böylelikle takım savaşlarının kaderini bile değiştirebilirsiniz sadece W yeteneğinizi kullanarak. Şimdi durumlara bakıyorum. Solomuz geride. Solo'ya gidebilirim. Mid'de Sylas var.
Şüphe en büyük kötülük.
Ona baskın atmak çok kolay olmayacaktır. Şurayı şöyle hemen toplayalım. Q yeteneğim alan vurduğu için bu tarz büyük kampları rahat bir şekilde temizleyebiliyorum.
Pek çok kesikten sadece bir.
Kırmızıyı aldıktan sonra Sylas'a gelebilirim. Hatta şimdi gidebilirim. Şu an canı az. Minyonlar çok ama bir deneriz. Tamam, en azından adamın sıçrasını aldık. Güzel. Kırmızıyı alsam bir tık daha iyi olurdu. Solo'ya da gidebilirim. Şu kırmızıyı aldıktan sonra solo'ya çıkarız. Irelia'nın manası yok. Canı da bayağı az.
Hadi başlayalım.
Önce şunu bir alalım hemen. İki tane de çarpım var. Ultisini anlatacağım birazdan. Önce şunu bir alalım hemen.
Ustaca bir hamle.
Tamamdır. Burada 4 levelde oldum. Şimdi gidiyorum solo'ya.
Sız öfke yenilgi getirir.
Bu adamı büyük ihtimal kestik. Şöyle arkadan dalalım. Hiç manası kalmadı. Güzel. Hepsi sıçrasını kullanıyor. Biz de sıçramızı harcayalım.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ultim pasif olarak ben bir rakibi katlettiğimde bekleme yeteneklerimin bekleme süresi düşüyor. %70 daha düşüyor. Bu da zaten bizim en önemli yeteneklerimizden birisi. Sürekli Q atmamıza olanak sağlıyor.
Hoca.
Bunu da keseriz ama burayı ittirsem mi? İttirmesem mi? İttireyim. Minyonlar bizde daha fazla.
Tek bir darbe.
Kılıç ve
Tamamdır. Ultimin aktifi ise 7 saniye boyunca hareket hızı kazanıyorum, saldırı hızı kazanıyorum ve yavaşlatma etkilerine karşı bağışıklık kazanıyorum. Yani yavaşlatma etkileri bize işlemiyor.
Kaladın mı?
Örneğin Olaf'ın Q'su, Olaf'ın baltası bize değdiğinde yavaşlatmıyor bizi. Bu şekilde eğer ultim açıkken bir rakibi öldürürsem ultimin süresi 2 katına çıkıyor. Yani bir 7 saniye daha kazanıyorum ultim içerisinde. Karakterin yetenek kiti bu şekilde. Zaten yetenek kitinden anlayacağınız şekilde karakterle çok oyun yapma potansiyeline sahip değilsiniz. Genel olarak sadece rakiplerin üzerine atlayıp ulti ile birlikte ulti açıyorsunuz. Rakiplerin üzerine gidiyorsunuz ve Q açıyorsunuz. Sonra düz vuruşlarla birlikte Q'nun bekleme süresini azaltıp tekrar Q atmaya çalışıyorsunuz. Genel olarak bu. Ekstra bir şey yok. Şimdi buradan bir de şunu alalım. Tekrar soloya çıkabilirim. Irelia çok ileride oynuyor. Hatta direkt soloya gidelim.
Sana yolu göstereceğim.
Mid lane de bayağı etmiş. Bu adama da gidebiliriz ama o adam için önce bir altı olmamız lazım. Irelia şu an daha kolay bir hedef. Önce Q atın kamplara. Daha sonrasından E açıp düz vuruşla birlikte ekstra hasar çıkarmaya çalışın. Şurayı şöyle bir temizleyelim. Yakında altı olacağım. Burada olmam sanırım ama. Evet. Çok ucunda kaldı. Buradan bir mid'e geçebiliriz.
Vocu benden
Daha sonrasında ejder alabilirim. Master oynarken dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle
acı bir hamle.
kitle kontrole yakalanmamak. Eğer kitle kontrole yakalanırsanız çok çabuk kırılan, ölen bir şampiyon, çok kırılgan bir şampiyon.
Tek çok rakip, tek
Çok rahat düşersiniz. Bu da kesinlikle bizim istediğimiz şey değil tabii ki.
odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Geldim.
Düşündüğün anda
Çok iyi. Bir kill daha aldık. Eğer early'de Snowball'a bağlarsanız gerçekten işler sizin için çok kolay oluyor.
bu acı bir ders olacak.
Çok güzel. Bir kill daha çıkarttık.
İçine dön.
Gayet güzel. Burada adamın ormanını temizleyebilirim. Gerçi benim burada olduğumu biliyorlar ama mavisini hemen alabilirim. Tamam. Mid'de de Sylas göründü. Burada direkt maviye çökeceğim.
Kılıç ve beden.
Gayet güzel. Şu an aşırı güçlüyüm. Master için Draktharr bir dönüm noktası. Çünkü Master ultiden sonra Q atınca hiçbir şeyiniz kalmıyor arkadaşlar. Düz vuruştan başka. Çünkü herhangi bir ileri atılma, geri çıkma, sıçra dışında herhangi bir yer değiştirme yeteneğim olmadığı için Q attıktan sonra çok güçsüz kalıyorsunuz.
Kininin seni kör etmesine izin ver.
Draktharr'la birlikte Q attıktan sonra 1,5 saniye içerisinde görünmez olmaya devam ediyorsunuz ve bu size çok büyük bir süre kazandırıyor. Hem kaçmak hem yakalamak için rakiplerin aklını bayağı bir karıştırıyor. Bu yüzden Draktharr Master için çok önemli bir dönüm noktası.
Pek çok kesikten sadece biri.
Tamam, burada herhangi bir şey yapmıyorlar. Güzel. Bizim Kassadin'imiz de 3 kill almış. Tamam, burada 7 level oldum.
Gücünü doğru yönlendir.
Önce şunu kıralım bir. Burada çok bir olay dönmeyecek sanırım. Tamamdır. Şimdi
Zaferi anca
Ejder'de totem olduğu için şu an Ejder'e girmiyorum. Buraya gireriz. Çok güzel. O kadar da hoş olmadı. W'mla ultisinin hasarını azaltmaya çalıştım. Ama orada bayağı bir beklemek zorunda kaldık. Biraz şanssızlık ya. Orada görüşümüz olmadığı için pek bir şey yapamadık. Şimdi bu adam benim ormanımı temizlemeye çalışacak. Ben hemen buradan gidip Ejder'i alabilirim.
başla.
Ejder'i aldıktan sonra da vadi tarafına geçerim. Şu takım bizim için sıkıntı. Çünkü Nunu gitmiş kırmızı çarp almış bizim için. Zaten kitle kontrol de var. Irelia da aynı şekilde E'si ile kitle kontrolü var. Rakan tamamen kitle kontrol ve Sylas'ın da bayağı yüksek kitle kontrolü var ama eğer doğru oynayabilirsek bu adamı keseceğim sanırım.
Kısaca bir havlama.
Kesemezsek de şunu alırız. Biraz çekeceğim ejderi.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Çok güzel. Tamamdır.
Zihin
Buraya girebiliriz aslında.
gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Şimdi Nunu'nun ormanına girebilirim. Çünkü adam 4-1'di. 4-2 oldu. Bir tık geri düşmesini istiyorum artık. Kırmızısı falan varsa hemen bunları alalım. Yokmuş.
Sana
Çok güzel.
Odaklanmış bir zihin taşı bile
Tamam, daha fazla devam etmemin mantığı yok. Şuradan hemen şöyle minyonlara vuralım. Buradan geri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi Q'yu düzgün kullanırsanız eğer Rakan'ın oraya sıçra veya W ile gideceğini bildiğim için W atana kadar ya da sıçra atana kadar bekledim. Q attım ve Rakan'la birlikte duvarın arkasına geçip Rakan skorunu aldım. Ejderi de aldık. Şimdi burada Draktar bitti.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Kırmızı alıp vadiye gideceğim. Oradan belki soloya uğrayabilirim. Master'la şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne kadar kasarsanız kasın her an ölebilirsiniz. Bu yüzden her an tetikte oynamanız lazım. Her an düzgün oynamak zorundasınız. Birkaç kere öldüğünüzde zaten bayağı geri düşüyorsunuz.
Kolla kendini.
Buradan hemen soloya çıkacağım. Q'nuzu doğru kullanmaya bakın. Ama sanırım aldı zaten kill'i orada. Gayet güzel. Biz şuradan hemen alameti alalım.
Vucu benden sorulur.
Q'yu bu şekilde doğru kullanırsanız birçok yetenekten, saldırıdan, kitle kontrolden vesaire kurtulabilirsiniz. Az önceki teamfight'ta mesela Sylas Seraphine'in ultisini çalmıştı ve Q ile birlikte adamı doşladık.
Bu acı bir ders olacak.
Burayı oynarız bu arada. Tamam. Gayet güzel.
Hadi.
Çok küçük bir kitle kontrole uğradım ve neredeyse ölüyordum. Bunu asla aklınızdan çıkarmamanız lazım. Burada kuleyi açacağız bir tık. Gayet güzel oldu. İrelia arkada. Böyle hafiften çıkıyorum.
Şüphe en büyük düşman.
Tamamdır. Çok güzel. Mid kulesini de aldık. Ultiniz yokken çok savunmasızsınız. Sıçranız yokken çok savunmasızsınız. Bu yüzden ultiniz yoksa kolay kolay teamfight'lara girmeye çalışmayın. Hatta mümkünse sıçranızı bekleyin.
Değil mi?
Ve sıçranızı kesinlikle maksimum verim alacağınız pozisyonlarda atın. Çünkü sıçra gerçekten Master Yi'nin çok ihtiyacı olan bir yetenek. Herhangi bir atılma, zıplama gibi bir yeteneği olmadığı için sıçraya bayağı ihtiyacımız var.
Sadece bir.
Burada bunlara gireceğiz.
Çok
Açtım ultiyi, giriyorum şimdi.
Devam ederiz burada.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Çok güzel. Aşırı güzel oldu. Bayağı şu an takım halinde oynuyoruz. Bir bir tık TP'yi geç attı ama sıkıntı yok. Burada bu kuleyi alırız. Şu an üzerimde 2.5K para var ve Draktharr bitti. Şu an aşırı güçlüyüm. Aşırı fed oldum. 6-1-6'yım. Ama halen şey değilim.
Gücünü doğru yönlendir.
Tamam. Buraya gireceğiz. Mesela şu an 0-5 Irelia ile kapışabilirim. Ama adam benim canımı bayağı bir azaltır. Hele ki yanlış oynarsam mesela ultisini vesaire dodge'layamazsam belki beni kesebilir dahi. O yüzden rahatlığa kesinlikle alışmamak lazım.
Gerçek bir ocak.
Burada fight dönüyor. Bir fight'e gidelim. Öyle hemen içeri giremem. Seraphine bekliyorum. Hiçbir işe yaramadı.
Bizde
Şimdi gireriz. Gördüğünüz gibi ultisini W'mla dodge'lamaya çalıştım. Yani hasarı bayağı bir azalttık. Buradan alev ejderine girelim. Seraphine orada güzel bir ulti atsaydı çok rahat killer çıkarabilirdik ama ulti kimseye değmedi maalesef.
Sana yolu göstereceğim.
Tamamdır. Bu arada ultimin bekleme süresi bayağı az görüyorsunuz. Çünkü her bir kill'de veya asistte
Burcu benden sorulur.
bütün yeteneklerin bekleme süresi kısaldığı için ultimin bekleme süresi de bayağı kısalıyor. Şimdi buradan bizim ikinci alacağımız item tahsildar. Şunu da alalım. Param yetmiyor çünkü.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Tamam, buradan çıkmamız lazım. Bayağı arkası var çünkü onun.
Kolla kendini.
Tamamdır. Şimdi burada base'imi atıyorum. Tahsildar bitti. Şu an çok büyük bir dönüm, ikinci dönüm noktasına da ulaştık. Böylelikle birlikte, yani böyle bu şekilde böylelikle o canı çok düşük olan rakipler Q ile birlikte aniden ölecekler.
Seni kör etmesine izin verme.
Şimdi yapmamız gereken rakipleri gafil avlayıp kesmeye devam etmek. Şu an penta atabilecek durumdayım açıkçası. Eğer doğru bir pozisyon çıkarsa rahat bir şekilde penta atabiliriz.
Gözle.
11 level oldum. Ultinin ikincisi açıldı. Şu an Samira ile birebir atabilirim. Kırmızı çarpım da var. E'sini de kullandı. Bu adama girelim.
Şüphe en
Tamam, çok rahat bir şekilde kill'i çıkarttık.
Iskaladın mı?
Güzel, botta da bayağı kill aldılar. Bu maç bizim adımıza çok kolay oldu.
Bu acı bir ders olacak.
Solo'da Irelia'yı kesebiliriz. Sion'u bayağı yaralamış. Sion bota doğru iniyor şu an. Ultim yok. Adam beni kesebilir. Bir tık bekleyeceğim bu yüzden. Mavisi var mı? Var. Çok güzel. Bunu alalım hemen.
Ustaca bir hamle. Kılıç ve beden.
Ultim geliyor. O yüzden biraz soloya doğru gidiyorum. Ama herhalde adam çıkmıştır. Büyük ihtimalle. Vadinin alametini alalım. Master Yi ile Vadinin alameti ve ejderhalar açıkçası zor. Zor görevler. Ama çok önde olduğum için buraları rahat bir şekilde alabiliyoruz. Önde olduğunuz senaryolarda kesinlikle rakibin ormanına girin. Bu tarz harita görevlerini yapın. Güzel, Irelia beni görmedi. Buraya dalarız. Kırmızı çarpıma çok az var. Kitle kontrole maruz kalmazsam burayı keseriz.
Gücünü doğru yönlendir.
Tamam, şöyle arkadan dolanmak zorundayım. Hatta şuradan bile girebilirim. Bunu benim için çok büyük bir sıkıntı. Ama Samira'yı sanırım yine keseceğiz. Güzel, E'sini yine kullandı. Şöyle. Arkadan Sylas geliyor ve canım çok azaldı. O yüzden çıkmam lazım. Tam olarak dediğim şeyi yaptı Draktharr. Bize o küçük dikkat dağıtma, o 1,5 saniyelik görünmezlik canımızı burada kurtarıyor.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Şimdi ejder çıkacak. Yine 2K param var. Ve rakipler teslim olma kararını verdi. Şöyle de şuraya alameti bırakalım. Sur verdiler. Çok güzel bir maçtı. Yeteneklerinden detaylı bir şekilde bahsettim ve güzel de oynadık. Çok fazla kill çıkardık vesaire vesaire. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.